Dalga çok mu denizde? Dalga çok mu? Bakın burada tur düzenleniyor. Günlük gezi tekneleri var. Gördüğünüz gibi bu tekneler böyle günlük gidip gezip geliyorlar.
Seni izliyoruz ya. Her şey senin üstüne konuşuyor.
Evet kıymetli dostlar, Göcek Çarşısı'ndayız. Gördüğünüz gibi yollar kaldırımlı. Muhteşem bir görüntü var. Burada kalabileceğiniz apart oteller var. Bakın karşıda yazıyor bunlar. Evet, çiçeklerin güzelliğini görüyor musunuz kıymetli izleyenler? Muhteşem.
Sevdiğimi Hasan sevdim, ben ikrarı Hüseyin'e verdim. Severim 12 malları, atası Ali.
Evet kıymetli izleyenlerimiz merhabalar, merhabalar, günaydınlar. Mutlu bir gün diliyorum, güzel bir gün diliyorum sizlere. Kaptanımızla Sinan Bey ile birlikte yolumuza devam ediyoruz. Şu anda Dalaman'dayız. Az önce Ortaca'ya geçtik, Köyceğiz'den geldik, Ortaca'ya geçtik. Dalaman'dayız. Dalaman'ı havaalanına yakınız şu anda. Buradan Fethiye'ye gidiyoruz. Fethiye'den Ölüdeniz'e gideceğiz. Orada Kelebekler Vadisi'ne gideceğiz. Değil mi Sinan? Başka?
Kelebekler Vadisi, Kaya Evleri,
Bir de tarihi Kaya Evleri, Kayaköy'e gideceğiz. Kayaköy.
Ölüdeniz,
Ölüdeniz'e gideceğiz. Evet.
Fethiye sahili.
Bugün sizi Fethiye'ye götürüyoruz. Fethiye, Ölüdeniz, Kayaköy'ü değil mi? Kaya mezarları ayrıca. Ve Kelebekler Vadisi'ne gideceğiz kıymetli arkadaşlar. Hepinize güzellik diliyorum. Şimdi oturun, çayınızı demleyin ve bizi izlemeye başlayabilirsiniz. Gezginin Ezgisi'ni izleyin, abone olmayı unutmayın. Çevrenize abone ettirin ki abonemiz çoğalsın. Size daha güzel işler çıkaralım.
Başımı içeri aldılar, döktüm yaşımı erenler yolunda.
Gör savaşımı, can baş feda edip kurbana geldi.
Evet, sizin için yollardayız kıymetli arkadaşlar.
Eyledi telkin, eyledi telkin. Şahı velayete dost
Evet kıymetli izleyenler, kıymetli arkadaşlar, yol üstünde Göcek vardı. Gitmeye karar verdik. Yolu bulabilirsek. Beklerim yollarım. Ne oldu buna? Ne yazıyor?
Nerede?
Mega Yacht Marina. Aa, Göcek'miş.
Marina.
Ben sahilde burası.
Şurada bir yere park edek bakalım.
Evet kıymetli izleyenlerimiz, şu anda Göcek'teyiz. Göcek. Gördüğünüz gibi böyle oteller var, sokaklar var. Tabii kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz şu anda Göcek bir yerleşim yeri olduğu için maskemizi taktık. Siz de güzel görün şu yeri. Güzel bir yer. Gerçekten. Otelimi de taktım. Güneş yok çünkü. Göcek. Evet, Göcek çok güzel kıymetli arkadaşlar, görüyorsunuz. Göcek Dalaman'la Köycü, Dalaman'la Fethiye arasında bir yer. Burada turlar düzenleniyor. İsterseniz turlara katılabiliyorsunuz.
Evet Sinan Bey, nasıl buldun Göcek'i? Daha önce gelmiş miydin buraya?
Gelmedim. Çok güzel buldum burayı.
Aha.
Harika bir yer. Bu görüntüleri izleyicilerimize paylaşmalıyız.
Evet, bu görüntüleri izleyicilere paylaşmalıyız.
Evet, maske kuralına uyuyoruz. Evet.
Biliyorsunuz korona nedeniyle şehirde olduğumuz için maske kullanıyoruz. Dalga çok mu denizde? Dalga çok mu? Bakın burada tur düzenleniyor. Günlük gezi tekneleri var. Gördüğünüz gibi bu tekneler böyle günlük gidip gezip geliyorlar. Ben çok beğendim. Çok nefis burası gerçekten. Muhteşem bir denizi var. Evet. Güneş tepeden geldiği için bakın muhteşem tekneler var burada. Büyük yatlar var. İnsanlar gelmişler burada. Park yapmışlar. Ve buranın denizinden faydalanıyorlar.
Geliyorum ben bir araca kadar gidip geliyorum. Tamam.
Burada gezi turları düzenleniyor. Buraya geldiğinizde Göcek'e mutlaka turlara çıkmalısınız. Gerçekten civardaki adaları gezdiriyorlar. Oldukça hoş bir yer. Muhteşem güzellikte. Yaklaşayım görün siz de. Göcek'i görüyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Muhteşem bir güzellik. Evet, bugün çift kamera çalışıyoruz.
Evet kıymetli izleyenler, Göcek'teyiz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara var burada. Ve çok temiz ve bakımlı, onu söyleyebilirim. Evet kıymetli izleyenler, Göcek muhteşem güzellikte. Yeşillikle, yeşille mavi birleşmiş görüyorsunuz. Burası marina ve karşıda dağlar var. Bakın görüyorsunuz, hepsi çamlarla. Üzerinde çamlar var. Müthiş bir güzellik, müthiş bir doğa. Ve hepiniz burayı çok beğeneceksiniz Göcek'i. Evet arkadaşlar, muhteşem Göcek burası. Gördüğünüz gibi. Biz de fotoğrafımızı taktık çünkü hava çok sıcak gerçekten. Bugün çift kamera çalışıyoruz. Evet, Sinan Bey kolay gelsin.
Tamam.
Evet kıymetli dostlar, Göcek'ten gezmeye devam ediyoruz.
Hangi bir gelseydik?
Umarım beğenmişsinizdir. Güzel, nezih bir kent. Büyük, çok büyük değil. Hemen koyları var. Gördüğünüz gibi burada insanların gelip yemek yiyebileceği, fiyatları da çok pahalı değil, uygun.
Seni izliyoruz ya. Her şey senin programı değil mi?
Evet kıymetli dostlar, Göcek Çarşısı'ndayız. Gördüğünüz gibi yollar kaldırımlı. Muhteşem bir görüntü var. Burada kalabileceğiniz apart oteller var. Bakın karşıda yazıyor bunlar. Yine mini mini restoranlar. Yine alışveriş yapacağınız shoplar var, dükkanlar var. Oldukça güzel.
Kebap sofrasıymış bura. Pansiyonlar var. Bu pansiyonlarda çok rahatlıkla ve kolaylıkla kalabilirsiniz. Evet, seleler, sepetler hepsi var. Evet, biz şu anda saat 11 civarları buradayız. Gündüz vakti. Göcek Çarşısı'ndayız kıymetli dostlar. Gezmeye devam ediyoruz sizin için. Sabah saatleri olduğu için tabii insanlar sokaklarda yok fazla. Öğleden sonra daha çok. Akşama doğru denize girip çıkıyorlar. Evet, Göcek'in çarşısı burası kıymetli arkadaşlar. Şöyle izleyin. Şöyle yavaşça döneyim. Siz de görün. Evet kıymetli dostlar, merhabalar. Nasıl olmuş foterim? Çok fazla güneş olduğu için takmak zorundayım. Ve muhteşem güzellikler var. İşte Göcek. Bakın karşıdaki ev çok güzel. Evet kıymetli dostlar, bizi izlemeye devam edin. Göcek'teyiz. Buradaki gezimizi tamamladık. Sizin için görüntüledik. Güzel bir yer. Evet, çiçeklerin güzelliğini görüyor musunuz kıymetli izleyenler? Muhteşem. Evet kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi Göcek Limanı. Burası Göcek Limanı. Bingüç Limanı varmış. Osman Ağa, İncirliköy, Katrancık Adası, Tavşan Adası, Uzunburun, Fethiye Adası. Bakın bu şekilde gidiyor.
Geldi işte. Geçen yıldan kalan üzümlerin hepsi duruyor, onu kullandırılacak diye. Evet, bir ben kalmışım. Dedim o zaman geçen
Kameramanı şöyle göstersin, bir dönüşsün bize. Çok güzel, muhteşem bir yer burası. Gerçekten yabancı turistler ve yerli turistlerin çok akın ettiği bir yer. Hemen Fethiye ile Dalaman arasında. Muhteşem bir yer, güzel bir yer. Hepinize tavsiye ediyorum, görmenizi isterim. Buradan size selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bizi izlemeye devam edin. Fethiye'ye gidiyoruz ve devamında Ölüdeniz'e gideceğiz. Kelebekler Vadisi'ne gideceğiz. Kaya mezarlarına gideceğiz. Bizi takip etmeye, izlemeye devam edin.
Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Ezgisine abone olun. Abone olmaya devam edelim. Evet. Like atmaya devam. <laughs> Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam.
Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim.
Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayalım lütfen.
Gezginin Ezgisi'ni izleyin ve abone olun.
Gezginin Ezgisi'ni izleyip abone olmayı unutmayın.
Gezginin Ezgisi'ni mutlaka abone olun.
Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim.
Hoşça kalın. Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayın.
Gezginin Ezgisi'ni lütfen takipte kalın. İzlemeye devam edin.
Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlarınızla yayın.